Şu an aramızda olmayan Salih'in eşi, isim, soyad?
GÜLCAN Zini.
GÜLCAN Zini. Gülcan Hanım, maşallah çocuk çok sizde.
Altı çocuğum var.
Maşallah.
Biri çalışmıyor zaten, yani içidir belki.
Nesim şeyde, Kütahya'da, Allah kavuştursun.
Nesim, Nesim gönderdim eyvallah. O da küçüktü, mecbur gönderdim yani çocuk çok vardı eyvallah.
Özcan burada değil mi? Ya. Özcan da çalışıyor.
Özcan çalışıyor, kahve yani 10 milyon veriyor, 5 milyon veriyor.
Haftalık. Hadi ya.
Yani her gün yani gün gün nedir gün gün de 10 milyon veriyor.
Ya ha, günlük. Günlük. Gündelik 10 lira ha?
10 milyon.
Ya.
Yeter mi? Var haber 10 milyon veriyorsun.
Neyse. Neyse o şey yapmasın. Büyük kızım var, onunla da konuşuruz.
Tamam konuşsun.
Bu su sıkıntısından ben burada sizi birkaç kere gördüm böyle.
Valla susuz çok sorunu vardır. Valla tanke geldi bize, tanke su getirdi, biz aldı.
Değil mi?
Yani çok zordu valla.
6 nüfus, 6 çocuk. 2 de siz 8.
Altı çocuk. Valla 8 çocuk.
Bazen misafirler geliyor yatılı.
Valla gelin misafirim.
9-10 nüfus taşıma suyla.
Eyvallah.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Başka bu mahalle düzelsin yani istiyorum başka.
Bu ki, değil mi? Doğru.
Eyvallah.